Neresi? Evet, ne yazık ki yapabiliyorlar böyle şeyler. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş. Bugün e, atacak herhangi bir videom olmadığı için e, dersin son on dakikasını kaydetmek istedim. Hem hatıra kalsın hem de nasıl ders işliyorum sınıfta paylaşmak istedim. O zaman hadi başlayalım. Doğru. Bu nereden yazdın? Ha, bunu buradan mı yazdın? Yılan kış uykusundaymış. Yılan uykudaymış. Uykudaymış yazabilirsin buraya. Buraya yaz, tamam mı? Al bakalım. Evet, aynen oraya yaz. Acın değil, ağacın. Ağacın yaprakların. Yaprakların değil, yaprakları. Havuç yiro değil, yi, yor. Sesleni. Hes. Tavşan yılana sesleniyor. Ha, yor. Tamam. Azra bu yanlışları düzelt getir. Bu kı niye büyük? Anladın mı? Bu küçük. Ya bu büyük kı, bu küçük kı yapman lazım. Niye diyor büyük? Kadir yerimize oturuyoruz. Amine kitabı okuyoruz. Niye bu büyük? Bunları düzelt. Soğumaya başlamış. Bunlar yeterli. O yanlışları düzelt. Bunlar küçükmüş. Tamam. Ee, Bera. Onlar sıkıntı değil. Aferin sana. Demek ki isteyince güzel yazı yazabiliyor musun Yavuz, ha? Ağacı. Ağacı değil. A. Ağacı. Bak bunu uyarmıştım. Demin de yanlış yaptın, şimdi de yanlış yapmışsın.
Çok sesli okuyor. Bağıra bağıra okuyor.
Ne?
İsa bağıra bağıra.
Nisa, sakin sakin okuyalım. Eymen, niye ayaktasın? Yusuf. <laughs> Amine, o nasıl okuyuş? <laughs> Önüne dön.
Öğretmenim.
Ne? Getir, getir Eymen. Ne yaptın? <laughs> Niye yırttın bunu?
Sırada beklerken seni.
Niye yırttın? Hıyar ağası. Al. Eymen, bunu geri dönüşüme at kızım. Kuzum. Kızım dedim. Kuzum dedim.
Öğretmenim yazılacağım mı?
Yazılacaksın. Uykusundaymış. Uykusun. Bunu niye buraya yazmalısın? Bunu buradan silmelisin. Bitti, tamam, sakin ol Yusuf.
Buradan uykuday, bak uykudaymış ya, kötü. Yerine okuyorsun. Zeynep yerine geçip okuyorsun. Eymen oturup yapıyorsun. Bak sıfırdan yapman lazım senin. Hem tahtayı yaz hem yeniden etkinliği yaz.
Bak. O öğretmenim gitti.
Tamam. Uykusuzdaymış yazıyor. Sen uyku, uykudaş yazmışsın. Uykusun, uykudaymış. Mış. Ama bunu buraya yazacaksın. Sen yanlış yere yazmışsın. Bunu buraya yazacaksın. Burada uykudayı var. Düzelt.
Öğretmenim bir şey yok.
Tekrar baştan başka bir kitap okuyabilirsin. Evet, yukarıyı silmemiz lazım. Bunu niye silmedin? Bunu sil, bunu yaz. Ağacın. Bir de bak bunu silip büyük y yazman lazım. Tavşın yanlış yazmışsın. Tav, şan. Hadi bakalım. Çocuklar, ödev, daha ödevini bitirmeyenler bir ayağa kalksın. Ödevini bitirmeyenler. Çoğu kişi ödevini bitirdi herhalde.
Evet, ben
Güzel. O zaman kitabını okuyorsun.
öğretmenim bırak. Ayağına bitirmedim.
Ayaz hadi bitir getir. Birinci sınıf çok kolay. Yani normal branş öğretmenliklerine göre çok kolay. Hani çocuk tavşanın t'sını küçük yazıyor. Cümle başındaysa büyük yazmasını gerektiğini söyleyip geri gönderiyorum hani düzeltmesi için. Ama çok fazla sabır gerektiriyor. Çünkü o çocuk o t, küçük t'yı siliyor, bir daha küçük t yazıyor. Evet Beril. Beril'e kitap oku dedim, üçtür geliyor yanıma. Hemen Beril.
Bir de e, öğretmenim altı kişi yaptı. Seçim hepimizi seçti.
Altıdan fazla yok diyeceğim.
Öğretmenim, öğretmenim.
Tamamdır Azra. Aferin. Aferin. Devam et. Uykuda. Tamam. Ağaç yapraklarını döküyor yaz. Ağaç yapraklarını döküyor. Bunu kendin yaz bakalım. Yazabilecek misin? Ağaç.
B mi?
Ağaç. Ağaç. Evet. Ağaç.
Acı.
Kim?
Nisa çok sesli.
Nisa sessiz okuyalım.
Öğretmenim.
Efendim.
Çocuğun adı mı?
Ne? Durum. Durum. D. Amine, sen niye ters oturuyorsun Nasrettin Hoca gibi? Ha? Nasrettin Hoca gibi ters oturuyor Amine. Kadir hayır. Sen taklit etme başkasını, düzgün otur. Heh, aferin. Olabilir, o yırtılmış. Artık yapacak bir şey yok. Evet çocuklar, bazılarının kağıtlarını geri vereceğim. Çünkü okumuyorlar kitaplarını. İçimden.
Ben güçten
Yusuf, ağaç, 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 yaprak, yaprak,
K. Dök. Dök. Dök.
dö, kü, yor.
Yok.
Evet, ağaç yaprak döküyor.
Bu ama.
Aynen oraya. Buraya yazabilirsin. Yusuf en sevdiğim öğrencim. <laughs> Bunu söylüyorum ve hiçbir öğrenci de şey demiyor. Hayır beni daha çok seveceksin demiyor. Hepsi de hiçbir sıkıntı yapmıyorlar. Aferin, tebrik ederim seni canım.
Öğretmenim, ben birinciyi bitirdim, ikinciye geçtim.
Geç kız yerine. <laughs> Aferin size. Çok tatlılar. Öğrenciden çok, yani benim an, benim öğrenci anlayışımdan ziyade çocuk, hatta bebek gibiler.
İşte.
Kitap alıp kitabını okuyabilirsin. Etkinliğini bitiren e, kitabını açsın okusun dedim. Çok maşallah maşallah.
Öğretmenim, ben bu kadar okudum.
Çok akıllı sınıfım var. Of, kaç defa? Sekiz defa mı? Maşallah. O zaman başka başka metinlere de geçebilirsin. Üç defa okudun mu başka bir metne geç. Yeni baştan başlayabilirsin. Başka kitap yok ki. Var mı? Git al o zaman.
Öğretmenim, ben okuyanlar yırtılmış.
Amine çok konuşuyorsun. İsmini sileceğim Amine. Haberin olsun.
Uçurtma, uçurtmayı buldum.
Okuyabilirsin. Olur, okuyabilirsin. İçimizden okuyoruz. Şimdi burada bitirelim. Ee, bir de öğleden sonraki derslerde nasıl ders işlediğimizi çekeriz. Yerine. Hayır, ha bitti mi etkinlik? Yavrum etkinliği yeni dağıttım. Ne ara bitirdin?
Öğretmenim,
Tamam. Çok güzel. Arkaya geçebilirsiniz bitirenler.
bitirdim.
Bitiremeyenler tahtaya baksın.
Öğretmenim, ben arkasını da bitirdim.
Her iki etkinliği de bitirenler kitap okumaya geçebilir. Çok güzel. Hayır, yanlış yapmışsın.
Ben kendi kitabımdan yapacağım.
Bak buraya, bitiremeyenler. Buraya bakın. Çocuklar, bu şu demek mi? Eğer bir şeyi, bir sayıyı hiçbir şeyle toplarsanız, yani sıfırla toplarsanız kaç eder? Yine kendisi ediyor. Aferin. Çok güzel. Bu, burada kaç tane var sayalım. Kaçmış? Altı. Altıyı burada kaç tane nokta var? Sıfır. Altıyı sıfırla toplarsak kaç eder?
Aferin. Yine altı eder. Peki sıfırı iki ile toplarsak kaç eder? iki. Sıfırı bir ile toplarsak? Aferin. Yine bir eder. Peki sıfırı dört ile toplarsak kaç eder? dört. Kaç? Ben emin olamadım. Sayalım. Say. bir.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekizi kaçla topluyoruz? Kaç tane nokta var? Sıfır. Kaç eder? sekiz edermiş. Var mı sıkıntı? Hemen yapalım.
Öğretmenim arkaya bitirdim.
O. Aferin. Doğru. sıfır, on beş daha. on beş. Bu nasıl dokuz? Sıfıra benziyor. Düzelt onu. Gerisi doğru. Çok güzel. Aferin. Doğrudur. Doğrudur. Oldudur. Oldudur. Bu sekiz. dokuz değil. Bak bu yanlış bak. Bak sıfır, on beş daha on beş eder. Bunu aynen yani. Bunu bak on sekiz, altı. altı. Buradaki sayıyı yazıyorsun. Hayır. Sıfırla neyi toplarsan onu yazıyorsun. Düzelt. Çocuklar. Bunu yaptık mı? Herkes bunu yaptı mı? O zaman geçtik yukarıya. Hazırsak devam edelim. Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. dokuzda neyi topluyoruz? Say.
Nine, seven,
sıfır. Kaç edermiş?
nine,
dokuz. Bu kaç?
seven,
Bu kaç? Say.
Five, five,
Daha kısık sayın ya, çok bağırıyorsunuz. Kaçmış? Aferin. beş. sıfır, beş daha. Oğlum Türkçe bitti, İngilizceye mi geçtiniz? Hayır. Türkçe konuşun. Say.
Bir, iki, üç, dört,
on. onla sıfırı toplarsa kaç eder? Oğlum niye İngilizcenin İngilizce kullanıyorsunuz ben anlamadım şu an.
Ne yapar?
Ne yapak mı?
Ne yapar?
Türkçe konuşun. Mesela.
Biz Türk'üz öyle.
Aynen, Türk, biz Türkçe kullanmalıyız.
Evet, biz Müslüman demek. Öğretmenim arkadaşlar.
Aferin sana.
Biz Müslüman demek o zaman.
Kaç bu? Direkt yazıyorum. on iki. Ya. on iki kaç? Ne? Bilmiyorsun. Bak bunları da sil. Bu yanlış. Bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış. yedi, on iki, bir, on yedi, on olacak bu da mesela. O sildikleri düzelt. eleven değil, twelve. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two.
Benim kulağım
Beril, bağırma. Bak Nisa rahatsız oluyor. He, o bağırınca sen rahatsız oluyordun. Şimdi sen bağırıyorsun. Bağırmayacağım.
Bebek gibi.
Asaf. Bir daha deme onu.
Öğretmenim.
Efendim Asya. Anlamadım.
Üç yerden
Oku.
Öğretmenim Asya bizim apartmanda.
Çok güzel. He?
Asya bizim apartmanda.
Hayır.
Hayır, ben de ben de abi vardı.
Asya bizim sitede oturuyor. <laughs>
Yoksa abi oraya getirdiler ben.
Derste böyle ilerliyoruz işte. Yok.
Öğretmenim şuraları da keseceğiz.
Getir bak, ben ben keseyim getir.
Öğretmenim şuraları da keseceğiz.
Efendim. Yok, orayı kesmeyeceğiz. Burayı sonuçları yapacağız. Ondan sonra kesi, kesip yapıştıracağız burayı. Bunu önce toplamayı yap. sekiz sıfır daha. sekiz sıfır daha.
Sekiz.
sekiz. altı sıfır daha.
Altı.
Heh, bunları önce bir yaz. Sonra duruma göre işle.
Keseceğiz mi keseceğiz? Yanına gel. Yanına gel.
Kimsenin mi makası yok?
Benim var. Benim var. Benim yok. Benim, ben, benim iki var.
Şu yanlış. Şu eksik. Aferin, çok güzelmiş.
Benim bu, bu, bu.
Onlar doğru. Şu yanlış, şu eksik. Onları yap.
Bu.
Onun diğerleri doğru.
Bunlar da mı doğru?
Doğru. Hayır doğru değil. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Bu bir olacak, bu dokuz olacak.
Sağ ol.
Çocuklar bakın.
Öğretmenim.
Oo Şenol. Şenol'la Beravet'i çok güzel yapmış. Boyama zamanı. Tabii onlar için boyama zamanı. Önce bitirmemiz lazım. Yusuf ne bekliyorsun?
Öğretmenim ben de yazacağım.
sekiz sıfır daha. sekiz sıfır daha.
On.
sekiz evet.
Teşekkürler arkadaşlar. Size çok şey borçluyum.
Yusuf niye on oğlum?
İsteyenler boya...
Niye on beş değil mesela? Seni onda durduran ne oldu acaba?
Öğretmenim, isteyenler boyama, boyamaz değil mi?
Hayır, herkes boyayacak. Hemen kaça, hemen kaçasıları var ha hemen. Boyama yapacaksınız oğlum, eğlenceli bir şey.
Gideceğim ben. Anasını ben
Evet. Talha Reis'i gördünüz mü?
Öğretmenim.
Nisa'ya bakın. Çok güzel. Aferin Nisa.
Cık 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 cık.
Yapıştırıcın mı yok? Sen kes yapıştırırız. Makas var mı?
Öğretmenim bu var mı?
Makas var mı? O mor evet.
Var mı? Nasıl keseceğim?
Aa böyle benim gibi işte. Kesme yerlerinden.
Boya, boya.
Önce önce şunları yap da ondan sonra. sekiz sıfır daha sekiz. beş sıfır daha beş. sıfır üç daha üç. Önce bunları yap. Azra sen de bana yaptırıyorsun ha ödevini sanki. Bana, bana biraz öyle geldi sanki. Bir tık. Ne diyorsun bu konuda? Azra'mız da burada. Merhaba Azra. Merhaba Azra. Merhaba de kız. Azra'mız çekingen kuşumuz bizim.
Öğretmenim, bura, burada ne yapacağız?
Canım benim. Nereye? altı sıfır daha.
Şöyle,
Şimdi çıkan sonuçlar var ya Emir.
öğretmenim şöyle kesiyor muyuz?
Mesela şunları.
Öğretmenim şöyle kes,
Neyi? Evet, evet, evet. Noktalı yerlerden.
şöyle kesiyoruz, kesiyoruz, şuraya geliyor.
Evet, evet. Mesela bak ne yapacaksın? Bunu buraya dört, dört, dört ya. Buraya yapıştıracaksın.
Bu ne yapıyoruz?
Anladın mı?
Ben beş yap, yaptım, yaptım.
Sen kendin keseceksin. Hayırlı olsun. Nerede? Tamam, diğerlerini de yap.
Altı mı?
altı sıfır daha altı tabii ki. bir sıfır daha.
On.
bir sıfır daha. bir sıfır daha.
Bir lan bir bir. Evet çok güzel. Şeyini de ekle onun, ucuna ekle. Silmene gerek yok, uç ekle bir tane ona.
Öğretmenim bir sıfır daha bir.
Öyle mi eklenir uç?
Öğretmenim bir sıfır daha bir.
Şu. Evet, aferin Kadir.
Sarı vereyim mi?
Hayır. Herkes etkinliği yapıyor. dokuz sıfır daha. dokuz, aferin. dokuz öyle yapılmazdı. Neydi? Şöyleydi değil mi? Sen bu kalemi ısırıyor musun? Islak bu kalem. Hadi devam et. sıfır iki daha.
On.
Hayır. sıfır iki daha.
İki.
iki. Mustafa'nın yaptığı etkinliğe bakın.
Dört. Dört.
Şimdi boyama zamanı.
Dört.
Aferin Mustafa. dört. Bu da yedi. Şimdi kes bakalım. Makasın var mı? Var mı?
Şöyle kesiyoruz, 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 kesiyoruz.
Evet. Wow.
Yusuf
Şuna bakın. Çok kötü mü? Ayıp Asaf ya. Çok güzel. Bravo Şenol. Çocuklar, etkinlik, etkinlikler kadar, okuma yazmanız kadar, matematiğiniz kadar etrafınızı temiz tutmanız da önemli. Bakın ben arkada etkinlikler görüyorum. Çok kötü görünüyorlar. Sınıf kötü görünüyor. Çöpler çok fazla. Nisa sıranın altında çok fazla çöp var. Beril. Beril nerede? Senin ne geziyorsun burada? Sen kendi sırana bak. Herkes kendi sırasını güzelce temizlesin. Tabii tabii. Kesip yırttığımız kağıtları atalım. Evet, onları toplayacaklar şurada. Güzel güzel. Aman aman hadi oynatma. Talha var orada. Talha ne yapıyor? O kadar şey yapmana gerek yok. Kenardan toplayabilirsin. Altına girmene gerek yok. Çocuklar, yerde spor yapacağız. Yerde eşyalarınız var. Pilitler var mesela. Nisa, Berabetül. Erik dalı mı? Tamam. Sınıf temizliğini yaparsak erik dalı oynarız. Tamam, erik dalı sandalye kapmaca oynarız yani. Burada. Yukarıdan sandalye getiririm. Burada oynarız. Söz veriyorum. Yukarı gidersek zaman kaybederiz. Önce bir spor yapalım ama daha temizleyemediniz ki. Ve Talha o kadar yere girmene gerek yok. Talha, yerde sürünmene gerek yok.
Sıçtım ben sana.
Heh. Etrafımızı temiz tutmak çok önemlidir. Eli yıkamaya göndereceğim birazdan sizi, merak etmeyin.
Kimin yapıştırıcısı?
Bakın.
Ben, ben biliyorum.
Orada ben kozalak görüyorum. Asya sıranın arkasında kozalak görüyorum. Burası kimin sırası? Yavuz. Yavuz, sıranın altı çok pis.
Sandalye sandalye değil, başka türlü isterse oynayalım. Herkes yerine. Herkes yerine. Hadi başa dönelim. Burada oynayacağız. Sabah sporu yapacağız. Ya sabah sporu. Kalem görüyorum. Asaf, sıranın altı çok kötü görünüyor. Tam senin sıranın oturduğun yerin altı. Talha, sen yerine git. Talha, sen yerine git, ben gideceğim. Bir saniye. Hayatım niye burada?
Hacivat geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower Alışveriş Merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz ağlayın. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Ah çocuklar, ah tatlılar, aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu Ramazan'da benim başımın belası Karagöz neler yapacak? Çünkü Karagöz çok tatlı ama bir o kadar yakışıklı ama bir o kadar da hoş olmasına rağmen kulakları birazcık duymadığı için ben de söyler.